Bakalım çocuklar, geçin şöyle. Adın ne senin?
Yine.
Oo süper. Al bakalım. Senin adın ne? Gel gel gel. Daha vereceğim gel. Gel. Boyama kitabı. Abi hoş geldin abi. Şunlara. Sen tut bakalım bunları abi. Biraz da kart verelim. Evet bak çocuklar. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar. Kendinize iyi bakın. Yolunuz açık olsun. Çocuklar görüşürüz. Bugün bugün Cumhuriyet Bayramı. Neymiş? Bugün bu da sana bir tane Türk bayraklı Türk bayraklı balon. Al bakalım bunu da. Heh. Bir, ver bakalım bunu abisi. Bir tane sana kart vereceğim. Dedektif kartı. Teşekkür ediyorum. Kendine çok iyi bak, tamam mı? Teşekkür ederim.
Geç.
Sizden de razı olsun. Rica ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane de sana boyama kitabı vereceğim. Bak bunlar boyuyorsun olur mu bunları? Rengarenk. Tut abine göster. Bir tane sana kart vereceğim. Trafik dedektifleri kartı. İçinde oyunlar var, tamam mı? Şimdi çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yolculuklar.